Ettiği bir apartman var. beş yüz evlerdeki bu apartmanda seksen Çeçen yaşıyor. Hepsi savaşın içinden çıkmış, hepsi bir drama tanık olmuş. İşte Çeçen dramının İstanbul'daki adresi.
İstanbul beş yüz evlerde bir apartman. Üzerinde Çeçen ve Türk bayrakları var. Evet, beş yüz evlerdeki bu bina sıradan bir bina değil. Onu sıra dışı yapan içinde barındırdığı acılar. Onlar Çeçenistan'da yaşanan dramın tanıkları. Hepsi kadınıyla erkeğiyle Çeçen savaşçılar. Aylarca Grozny'de savaşmışlar, haftalarca Gürcistan sınırında açlıkla boğuşmuşlar. Ta ki Liberal Demokrat Parti ellerinden tutup Türkiye'ye getirene kadar. Şimdi vatanlarından çok uzakta İstanbul'dalar ve beş katlı bir apartmanda hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Tabii geçmişte yaşadıklarını unutmadan.
Готовила, помогала им, перевязки делала.
Grozny'de savaşan insanlara yemek yaparken uçaktan bomba attılar. Çocuklarımı, eşimi ve tek bacağımı kaybettim.
Annemi, babamı, iki kardeşimi, yengemi Ruslar öldürdü.
Çeçenlerin İstanbul'daki adresinde lider bir kadın, Roza. O bize yabancı değil çünkü Çeçenistan-Gürcistan sınırında verdiği mücadeleyle tanımıştık onu ve ekranlara taşımıştık. Aynı mücadele, aynı hırsla şimdi İstanbul'da sürüyor.
Biz burada aç değiliz ama aklımız ve kalbimiz Çeçenistan'da. Gürcistan sınırına gelmiş üç bin kişi açlıktan ölüyor.
Tam seksen kişi yaşıyor acıların apartmanında. Çocuklara okul yok, büyüklere iş yok. Ama bütün bunlar problem değil onlara. Çünkü yüreklerindeki vatan hasreti hepsinden önemli. Dayanırız, atlatırız, yeter ki yarınlar güzel olsun diyorlar, sabırla ve inançla. Onları acıların içinden söküp alan Liberal Demokrat Parti yetkilileri ise dertli. Çünkü Çeçenlere yaptıkları yardımlar başlarına bir hayli dert açmış.
Ankara Valiliği hakkımıza soruşturma başlattı. Gürcistan'da bir gazetede çıkmış bu. Liberal Demokrat Parti işte tırlarla mırlarla doktorlarla oraya yardım ediyor diye. Bizden hesap soruyorlar.
Maalesef devletten hiçbir yardım gelmiyor bunlara. Ki Kızılay'la görüştüğümüzde bile biz dış politikayla, Dışişleri Bakanlığı'yla aynı politika, aynı paralelde politika izliyoruz.
Dramın tanıklarının İstanbul'daki adresinden manzaralar bunlar. Acıyla ve vatan hasretiyle dolu. Ekrem Çalkılıç, T G R T Haber İstanbul.
Dedi.
Kadir Bey.
Kadir.
Kadir Bey.
Kadir Usta.
İsterseniz e, ilk evveliyatına gidelim. Siz bölgeye kadar gittiniz ve orada e, izlenimleriniz sonucunda yardım yaptınız ancak o kadarla kalmadı. Bazı e, insanları, mültecileri buraya getirdiniz. Neden böyle bir şey gereksinimiz acaba?
E, bu tamamen insani bir yardım.
Bu tamamen insani yardım. Çeçenler tamamen yalnız bırakılmışlar. Bütün dünya onları unutmuş durumda. Ee, yani tamamen insani bir yardım şeklinde ele aldık. Fakat üzüldüğümüz nokta tabii bu Çeçen olayı Türkiye'de bilhassa basınımızın belli bir kısmı çok yanlış aktardılar. Tam bir Rusya ağzıyla, yani Moskova'nın özel televizyonları değil de Moskova'daki özel televizyonlar daha dürüst davranıyorlar. Ama Moskova'daki devlet televizyonunun devlet resmi politikasını aynen alıp başta bizim T R T olmak üzere diğer belli başlı önemli televizyonlarımız sizin gibi birkaçı hariç tamamen Rusya'nın ağzıyla Türkiye'ye bunu ilettiler. İşte orası Rusya'nın iç işidir. İşte şeyler, bunlar Müslüman teröristtir, fundamentalist, kökten dinci teröristtir diye. Ve böylece halkımızı soğuttular. Ve haberlerde de dikkat ederseniz şunu söyleyeyim. Siz mesela Fransa'ya gidin. Fransa'nın Çeçenlerle e, herhangi bir alakası yoktur. Ne dini kardeşlik vardır, ne ırk yakınlığı vardır. Ama Fransa'daki televizyonlarda, gazetelerde devamlı Çeçenistan'daki Rus zulmünden bahisler vardır. E, Çeçenlerin e, mücadelelerinden bahisler vardır, çektiklerinden bahisler vardır ve Rusya çok sert bir şekilde tenkit edilmektedir. Hatta Fransız hükümeti Rusya'yı çok uyarmıştır. E, temsilciliğini azaltmıştır Rusya'da. Fakat Türkiye ise çok ilginç. Yani Türkiye Cumhuriyeti diyeyim, bu zavallı bir hükümet var. Aslında bu hükümetten Türk milleti çok utanç duyacak, onu söyleyeyim. Yalnız bundan değil, genel olarak. Bundan birkaç sene sonra halkımız böyle bir hükümetimiz nasıl vardı diye utanacak. Çünkü adı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti. Yani hepimizi <laughs> temsil ediyor. Ve bunlar Sovyet Rusya gibi e, büyük alçaklık yapan, çoluk çocuğu öldüren, yaralıları öldüren, yaralıyı bir kere korumak lazım. Yani bu zaten milletler arası sözleşmelerle ortada olan bir durum. Bir yaralıyı ya bulduğun zaman onu tedavi etmen lazım. Ondan sonra koyabilirsin, yani hapse de koyabilirsin, kampa da koyabilirsin. Ama bu alçaklığa karşı Avrupa çok daha ciddi tepki verirken e, Türk basınının büyük bir bölümü hiç ses çıkarmadığı gibi zaman zaman tamamen Rus kaynaklı haberleri yayınlamakta. Bu tabii benim kanıma dokunuyor. Benim değil, birçok insanın kanına dokunuyor.
Ee, aynı şekilde Türkiye'deki kuruluşlar da bu şekilde davranıyorlar. Mesela Kızılay. <laughs> Şimdi bakınız, Kızılay diye bir teşkilatımız var. Bu Osmanlılar zamanında kurulmuş Kızılhaç benzeri. Bilhassa Kırım Harbi'nde Kızılhaç'tan gelip burada Florence Nightingale falan e, hemşirelik yaptı ve bir sürü askeri tedavi etti. Ondan sonra biz de Kızılay kurmuşuz. Kızılay dünyanın her tarafında muhtaç olanlara yardım eden bir kuruluştur. Yani Afrika'da biri zor durumda olsa gene Kızılay yardım eder. Bizim Kızılay'ımız Çeçenlere tamamen sırt çevirmiş durumda. Kızılay'ın yeni başkanını üç dört defa aradım. Hepsinde adam laf kalabalığıyla şunu yapamayız, bunu yapamayız diyor. Gürcistan'a kendisi de itiraf etti. İşte biz yolluyoruz malzemeleri ama maalesef Gürcüler el koyuyorlar diyor. Yani malzemeyi yolluyorlar. Gürcüler zaten fakir. Gürcülerin Kızıl Haçı'na teslim ediyorlar. Oradaki memurlar da el altından onları piyasada satıyorlar. Ve Gürcistan'da, Çeçenistan sınırında Kızıl Haç'ın, bakın Kızıl Haç'ın Hristiyan bir örgüttür bu. Yardım dağıtımı var. Doğrudan yardım dağıtıyorlar. Gürcistan Kızıl Haç'ına teslim etmiyorlar. Artı Fransız, Alman, İsviçreli, İngiliz doktorlar var. Genç doktorlar yaralılara bakıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Fakat Kızılay'ın orada ne doktoru var, ne yardım dağıtımı var, hiçbir şey yok. Bu mide bulandırıcı bir durum. Çünkü Çeçenistan'da bir insanlık dramı yaşanıyor. Politik olarak tartışılabilir. Rusya'nın iç işidir denir. Bazıları diyor ki hayır. doksan birde çünkü Sovyetler çökünce Çeçenistan kabul etmedi bu birliğe girmeyi. Bu tartışma. Ama insani yardım yapmaya kim mani olabilir? Siz Çeçenlere silah vermiyorsunuz ki. Çeçen yaralıya pansuman yapıyorsunuz. Pansuman yapmazsanız o yara kangren oluyor ve kangrenden ölüyor zavallılar. Bir ırk, Kafkas ırkı yok ediliyor. Bizim de soyumuz oradan gelme aslında. Avrupa soyu da Kafkaslardan gelme. Hani soyu moyu bırakın. İnsanlar yaralı hayvan için ortaya... Alo. İnsanlar yaralı bir hayvan görünce onu kurtarmaya çalışıyorlar. Keiko diye bir balina var. Keiko. Bu bir filmde oynadı. Sonra dediler ki bunu normal suya bırakalım. Sırf normal hayat yaşamını kendisi avlanabilsin diye İz, e, Grönland ve İzlanda açıklarında milyonlarca dolar harcanıyor. Keiko balinası açık sularda kendini nasıl besleyecek diye bakıyorlar. Hani açık suya bırakırsak belki avlanamaz, ölür diye onu düşünüyorlar. Bakın bir balina için milyonlarca dolar harcanıyor. Televizyonlarda gösteriliyor işte Keiko balinası bugün üç kilo balık yedi de şöyle yaptı da <laughs> böyle yaptı da. Orada güzelim insanlar, çocuklar, kadınlar öldürülüyor.
İnsanlar kafasını dönüp bakmıyor ve onların yardım çığlıklarına kulak tıkıyorlar. Bu mide bulandırıcı, iğrenç bir durum. Yani ben bunu düşündükçe midem bulanıyor, bunu söyleyeyim. Türk milleti olarak da milletimiz şeydir, yardımseverdir. Fakat milletimiz öyle bir yanlış yönlendiriliyor ki, bugün biliyor musunuz, Çeçenistan'a yardım etmek yasaktır. Evet, ben Çeçenistan yardımı parti olarak değil, bu şahıs olarak, bir de yakın dostların yardımı olarak yapılıyor bu. Ve <laughs> bundan üç ay evvel falan Ankara Valiliği hakkımıza soruşturma başlattı. Gürcistan'da bir gazetede çıkmış bu. Liberal Demokrat Parti işte tırlarla mırlarla doktorlarla oraya yardım ediyor diye. Bizden hesap soruyorlar. Ankara Valiliğindeki beyinlere bak, zavallılara bak. Bunlar zavallı insanlar dönüp bizim hakkımızda soruşturma yapmak istiyorlar. Tabii ben onu attım, yırttım attım o kağıdı ama kafayı görüyor musunuz? Kafa bu. Utanç verici bir durum. Çok utanç verici bir durum. İşte buraya geliyorlar, gördünüz. Boş yerlerimiz var. Bir sürü boş yer var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin elinde bomboş yerler var. Oraya yerleştirin. Yok. İşte Kızılay elini oynatmıyor. Kızılay'da biliyor musunuz? beş bin kişi çalışıyor, maaş alıyor. Ne yapıyor bu beş bin kişi ya? Yok, Kızılay kaldıracaksın. Halk devlete hiç bağlı olmadan kendi yardım kuruluşlarını kursun. Çok üzücü bir durum. Çok utanç verici bir durum. Yani bu Çeçenistan meselesi ileride muhakkak yazılacak, çizilecek, belgeler yayınlanacak. Fakat Türk milleti utanacak. Hele bu hükümet. Bu hükümet bir zavallı hükümet. <laughs> Gitti. Ecevit biliyorsunuz, Putin daha yeni tayin edilmişti. Ayağına gitti. Sarhoş Yeltsin de üç gün Ecevit'i kabul etmedi biliyorsunuz. Telefonla bile çıkmadı. Bizi utandırdı Ecevit. Çünkü Türkiye çok daha güçlü bir ülke Rusya'dan. Rusya çökmekte olan zavallı bir ülke. Yani sen oraya gidiyorsun. Efendim neymiş? Bu Çeçenistan Rusya'nın iç işidir. Biz hiçbir şekilde yardım etmeyeceğiz diye imza. E niye attık bunu? Onlar da P K K'ya yardım etmeyecekler. P K K zaten bitmiş. P K K'yı Abdullah Öcalan, Öcalan bitirdi. Yani sen bunu nasıl atarsın? Ondan sonra başka şeyler var. Burada Çeçenler geliyor zavallılar. Onların peşine Türk polisi, hepsinin peşine. Biliyor musunuz? Ve Türk polisi Rus şeylerine istihbarat veriyor. Bizim MİT gazetelerde geçmiştir. Gayet baş, yani iyi bir iş yaptım diye MİT'in başkanındaki, başkanı olan adam çıkıyor diyor ki evet diyor biz Çeçen teröristler konusunda Rus gizli servisiyle işbirliği yapıyoruz diyor. Ne demektir biliyor musunuz? Çeçenistan'dan gelenler hakkında Ruslara bilgi veriyoruz demektir bu.
Ve bunu söylüyor, söyleyebiliyor bir ülkede ve herkes bunu doğal karşılıyor. Diyor ki tabii Ruslarla aramız iyidir. Ruslarla aramızın kötü olmasını ben de istemiyorum. Bakın o denizaltı şey oldu. İlk geçmiş olsun telgrafını biz çektik Rus halkına. Başsağlığı diledik. Ruslar iyi olsun ama Rusların iyi olması demek Çeçenistan'da çoluk çocuğun katledilmesi demek değil. Harp edersin oradakilerle. Tamam, silahlı adamı öldürürsün. Ama çoluk çocuğu katletmek, yaralıları katletmek, mayın döşemek. Bakın Birleşmiş Milletler'de mayın yasaklandı. Toprak mayınları. Ve herkes bunları sökmek istiyor. Birleşmiş Milletler'de mayın yasağı işte kaldırılsın maldırılsın diyor. Rusya Çeçenlerin bütün çıkış yollarına mayın döşüyor. O mayında çoluk çocuk kahr- şey yapıyor. Bacağı kopuyor, ölüyor. Çocuklar kaçıyorlar, kaç, kaç, kaçarken mayınlara yakalanıyorlar. Kimse de ses çıkmıyor. Batı'da bir iki cılız ses çıkıyor. Türkiye, bırakın inanılmaz bir şey. Türkiye'nin buradaki durumunu anlamak için gideceksiniz bir hafta Fransa'da, İngiltere'de yayınlara bakacaksınız. Bir de bize bakacaksınız. Çok üzücü bir durum tabii. Çok üzücü. Türk milleti buna müstahak değil. Buna müstahak değil ama bu idare ve bu yönlendirme, Türk milleti yönlendiriliyor. Yönlendiriliyor Türk milleti. Ve bu yönlendirme yüzünden çok ufak yardımlar yapabileceğim. Çünkü bunlar kaç kişi? Bunlara Türk milleti biraz yardım etse hepsini ihya eder. Ne olacak yani üç yüz beş yüz kişiye bakmak? Hastanelerimiz boş. Gidin bakın mesela siz bir e, televizyoncu olarak devlet hastanelerine dolaşın. Yüzde seksen boş bütün devlet hastaneleri. Ne olacak orada yaralıları tedavi etmek zor iş mi? Maalesef öyle.
Peki efendim, burada e, getirdiğiniz iki yüz mültecinin akıbeti nasıl olacak? E, sonu nasıl?
Bunlar e, çok minimum şartlarda yaşıyorlar. Bazı e, iş adamı arkadaşlarımız onların işte kiralarını ödüyor. Biz birçok ihtiyacını karşılıyoruz. Zaman içinde bu Çeçenistan olayı bitince dönecekler geri. Çoluk çocukları burada. Onların okul sorunları var. Ee, tabii okula belki gidemeyecekler. Ona da ben pek üzülmüyorum. Türk milli eğitimine gitseler ne olur, gitmeseler ne olur. Televizyon seyretseler çok daha bilgi sahibi olurlar. Onun için fazla önem vermiyorum ama yine okula gitseler iyi olur tabii. Ee, bu devam edecek. Şu, şunu düşünmeniz lazım. Mühim olan bir kişinin bir ay hapiste kalması, bir çocuğun altı ay okumaması değil. Mühim olan insanların ölmemesidir. Çünkü ölen insanı geri getiremezsiniz. Yani bugün bir yaralıyı tedavi edersiniz.
altı ay okula gitmeyeni hızlı bir eğitimle yetiştirirsiniz onu. Ama e, öleni geri getiremezsiniz. Bütün mesele ölüme mani olmak. Yani yaralıları kurtarmak. Sivillerin ölmesini önlemek. E, benim şahsen en çok üzerinde durduğum bu. Ama tabii ki burada da kalanların daha iyi yaşaması gerekir. Efendime söyleyeyim, e, eğitime gitmeleri gerekir. Ama hepsi tabii çok zor şartlar altında yaşıyor. Ona da bir şey demiyorum. Buraya gelenler şanslılar. Yani buraya gelenler en şanslıları. Bunların bir sorunu yok. Bunlar birkaç gün aç kalsa da bir şey olmaz. Bunlar metanetli insanlar. Asıl Çeçenistan'da olan olaylar devam ediyor. Gene köyler yakılıyor, yıkılıyor. Çocuklar öldürülüyor. Bu katliam devam ediyor. Yani bugün biz konuşuyoruz. Zavallı birçok Çeçen çocuk ölüyor. Çeçen kadın ölüyor, yaşlı ölüyor, genç ölüyor. Yaralılar kangrenden ölüyor. Bakımsızlıktan ölüyor. Ve bu trajedi devam ediyor. Biz ne bekliyoruz biliyor musun Türk hükümeti olarak? Çeçenlerin bitmesini bekliyoruz biliyor musunuz? Ya bunlar ölüp bitsinler de kurtulalım. Bu kafa bunlardan. Ankara'daki kafa bu. Ankara'daki yöneticilerin kafası bu kadar. Yani bu millet ya işte Ruslarla aramızı açıyorlar. Ya Rusya ile nedir kardeşim? Rusya bize muhtaç. Rusya haksızsa ben Rusya'nın yanında niye olacağım? Hani bundan yirmi sene evveli olur da Rusya'nın nükleer gücü vardır. O da yok. Nükleer gücü mücü yok. Herkes bilsin onu. Hiç kimse nükleer güç zaten birbirine karşı kullanamaz. Ama Rusya'nın bir askeri gücü bir şey yok. Niye korkuyoruz? Türk ordusu Rus ordusundan çok daha güçlü. Türkiye ekonomik, sosyal her bakımdan ne kadar kötü idare edilirsek edilelim Rusya'dan çok daha güçlüyüz. Ne korkuyoruz? Hani bir insan birine yardım edemez, korkar. Ona yardım edersem ondan başıma bir bela gelir diye. Böyle bir risk de yok. Rusya'dan bize bir şey gelmez. Sonra insanlar bizi alkışlarlar. Bugün Kızılhaç mesela Avrupa'nın Kızılhaç'ı Gürcistan'da birçok yaralıyı tedavi ediyor. İnsanlara ilaç dağıtıyor, yiyecek dağıtıyor. Bunu Rusya kınayabiliyor mu?
Biz e, Çeçenistan'da zor durumda olan mültecilerden iki yüz kişiyi Nisan sonunda Türkiye'ye getirdik. Burada bir, önce bir otel kapattık. Orada yaşamaya başladı bu insanlar. Ondan sonra da bunlar normal bir aile hayatı olması için, mahalle hayatı, çünkü çocuklar otelde bayağı bir şey durumdalardı. Yani dışarı çıkma sorunları vardı, şu vardı, bu vardı. Bir şey düşündük. beş yüz evlerde bir apartman ve çevresinde birkaç tane gecekondu olan yerleri kiraladık. Şu anda orada barınıyorlar. Yiyecekleri, bütün şeyleri tarafımızdan karşılanıyor. Maalesef devletten hiçbir yardım gelmiyor bunlara. Ki Kızılay'la görüştüğümüzde bile biz dış politikayla, Dışişleri Bakanlığı'yla aynı politika, aynı paralelde politika izliyoruz. Dışişleri Bakanlığı izni şusu busu olmadan herhangi bir yardım yapamayız. Ve her hafta buraya yedi sekiz tane yaralı geliyor. Savaş bölgesinde. Bakü'ye geliyor, Bakü'den uçakla buraya geliyor. Bunlara acil bir şekilde ameliyatları söz konusu.
Sağlık yap- yardımı yapılması söz konusu. Maalesef devlet hastanelerden bu konuda yararlanamıyoruz. İşte eş dost aracılığıyla bunların ameliyatları, acil işte tedavi ihtiyaçlarını o şekilde karşılıyoruz. Maalesef işler acı acısı bir durum.
Ne zamana kadar?
Ee, tabii ki bu süre için şu anda bir şey söyleyemiyoruz. Yani orada savaş devam ettiği sürece bu insanları oraya gönderemeyiz. Bile bile ölüme gönderemeyiz. Çünkü buraya gelen insanların çoğusu çocuk ve yaşlı kadınlardan oluşuyor. Orada inşallah bir barış ortamı ve huzur bir ortamda kavuşulur. Bunlar da zaten burada ne kadar imkan verirseniz verin mutlu edemiyorsunuz. Bu da çok normaldir. Yani kendi topraklarında yaşamak isterler. Kendi halkıyla birlikte huzur, barış ortamı içinde yaşamak isterler. İnşallah kısa sürede bu iş biter de onlar da mutlu bir yaşantılarına devam ederler. Ama orada savaş devam ettiği sürece biz onları kendilerine bakacağız elimizden geldiği kadarıyla.
Evet. Vermek istediğin mesaj var mı başka?
Vermek istediğim mesaj şimdi Türk politikası açısından bir mesaj vermek istiyorum. Bu insanlar buraya kadar gelmişler. Oradan getirmek çok büyük bir zorluklar istiyordu. Çünkü pasaportları, hiçbir şeyleri yoktu. Bunlar Şubat'ın ortalarında Ardahan'ın Türk Gözü kapısına kadar geldiler, sınır kapısına geldiler. Gürcistan bunlara düşman olmalarına rağmen müsaade etti. yüz dört tane yaşlı çoluk çocuğu biz içeri almadık. Düşünebiliyor musunuz? Ve o adamlar oraya günlerce yürüyerek çok zor şartlarda ulaşabiliyorlar. Diyorlar ki Türkiye'den istedikleri tek şey, bize müsaade edin şu sınırı geçelim. Maalesef bizim başbakanımız bu konuda hayır dedi ve o insanlar geriye dönmek zorunda kaldı. Bizim zaten oradaki serüvenimiz o şekilde başladı. Biz oraya kadar gittik. Sınıra gittiğimiz gün aynı gün geri göndermişlerdi. Ve orada on dört gün, on beş gün karın altında beklediler. Türkiye bizi içeri alsınlar diye. Düşünebiliyor musunuz? Gürcistan bunlarla düşman. Çünkü Abazalarla Gürcüler arasında üç yıl savaş oldu. Abazaların ordusunun yüzde seksen beşi Çeçen orijini lejyonerler oluşturuyordu. Buna rağmen müsaade ediyorlar. Çünkü çaresiz insanlar. Çoluk çocuk tamam gidebilirsiniz diyorlar. Ve biz bunları içeri almadık. Ya bu bence bizim Türkiye'nin çok büyük ayıbıdır yani bu konu.
Evet.
Bir de şu mesajı vermek istiyorum. Yani bugün bu insanlar yardıma muhtaç. Yani iki sene aradan geçtikten sonra ah, keşke işte biz onlara yardım etseydik düşüncesi bir işe yaramaz. Ya bu adamların istediği ne silah istiyorlar, ne maddi bir şey istiyorlar. Bizim barınacağımız bir yer. Şu anda bizim götürdüğümüz yardımlar e, Nisan ayının başındaydı. İki tır yardım götürdük. Bir buçuk ay önce o yardımlar tükenmiş. O insanların yiyecek bir şeyleri yok.
Ya en azından bunu yapabiliriz. Ve bizim yardımlarımız Kızılhaç'a veriliyor, Ruslara veriliyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Ruslar onu ulaştırmıyorlar oraya. Hiçbir şekilde gitmiyor yardımlar. Kızılhaç'ın elinde kalıyor yardımlar. İşte bizim götürdüğümüz temel gıdalarla onlar üç buçuk ay idare ettiler. E şu anda önümüz kış. Bu insanlar açlığa mahkum durumdalar. Okullar açıldı. Daha dün oradan bir arkadaşımız geldi. Çocuklar okula gidecek, üzerlerinde kıyafetleri yok. Ve o çocukların yüzde doksanının annesi babası savaşta kaybetmiş çocuklar. Ya bu konuda biraz duyarlı olmaları gerektiği diye düşünüyorum yani. Teşekkür ederim.